Merhaba arkadaşlar, İlyas Öner Matematik YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra tekrar beraberiz. T Y T Matematik ilk konusu temel kavramlar ile beraber ilk dersimizi yapacağız. Evet arkadaşlar, ilk dersimiz olacak T Y T Matematik ile ilgili biraz heyecan da var. <laughs> Başlayalım mı? Haydi başlayalım. Şimdi arkadaşlar, ilkin öğrenmemiz gereken şey ne? Rakam. Rakam nedir arkadaşlar? Sayıları ifade etmek için kullandığımız sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz elemanlarından oluşan bir küme var. İşte bu kümesin elemanlarına arkadaşlar biz ne diyeceğiz? Rakam diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar biz sayıları rakamlarla oluşturacağız. Nasıl? Mesela ben yirmi beş sayısını oluşturacağım. iki ve beş rakamını kullandım. Doğru mu? yirmi beş benim için bir sayı. dokuz da bir sayıdır, üç de bir sayıdır, iki de bir sayıdır. Aynı zamanda rakam diyeceğiz bunlara. Arkadaşlar mesela üç yüz elli iki sayısını oluşturdum. Hangi rakamları kullanarak? İşte bu küme içerisinde bulunan üç, beş ve iki sayısını kullanarak. üç, beş ve iki rakamını kullanarak. Evet arkadaşlar bakın üç yüz elli iki bir sayıdır fakat bir rakam değildir. dokuz sayısı benim için hem sayı hem rakam e, rakamı ifade eder. Ama arkadaşlar sakın ha, yirmi beş sayısı bakın bir sayıdır doğru ama bir rakam değildir. Rakamlarımız sadece bu kümenin elemanları olacak. Evet. X veya rakam olmak üzere bir sorumuz hemen soru. X veya rakam olmak üzere x artı y en fazla, x artı y en az kaçtır? Şimdi arkadaşlar x ve y madem bir rakam bu kümenin elemanlarından olacak mı? E, x artı y en fazla diyor. Şimdi arkadaşlar bakın rakamları birbirinden farklı demiş mi? Yani değerleri farklı alın demiş mi soruda? Dememiş. Şimdi ben x'i o zaman dokuz, y'yi de dokuz alabiliyor muyum? Alabilirim. dokuz artı dokuz ne yapar arkadaşlar? on sekiz olur. X artı y en az istiyor. Kümedeki en küçük rakamım hangisi? sıfır. X'e sıfır verdim. Y'ye de sıfır verdim. O zaman en az ne olur arkadaşlar? sıfır. Dikkat! Rakamlar birbirinden farklı mı değil mi? Onu e, göreceğiz. Ondan sonra soruyu çözeceğiz. Evet, diğer sayfamıza geçtik. Sayı kümelerinde e, ki ilk e, değerimiz, ilk ifademiz arkadaşlar doğal sayılar. Bakın sayı kümelerine başladık artık. Şimdi sayı kümeleri yani sayılardan e, başladık. Sayı dedik, ne olduğunu anlattık ve şimdi sayı kümeleriyle başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar sayı kümelerindeki ilk ifademiz doğal sayılar. Doğal sayıları biz n ifadesiyle, büyük n ifadesiyle gösteriyoruz. Doğal sayılar kümesi bizim için şudur arkadaşlar. Sıfırdan başlar. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sonsuza kadar giden tam değerlerdir. Bakın tam değerler diyorum. Küsuratlı bir ifade yok. Kümesinin elemanlarına doğal sayı denir arkadaşlar. Doğal sayılar dediğim gibi neyle gösteriyoruz arkadaşlar? N ifadesiyle gösteriyoruz. Şimdi Bir sorumuz var burada. X, A, X ve Y doğal sayı olmak üzere. Bakın X'in ve Y'nin doğal sayı olduğunu söylüyor. Şimdi biz bu sayı kümelerini nerede kullanacağız? Sorularda genelde arkadaşlar karşımıza gelen sorularda tanımlama kısmında bize lazım olacak bunlar. Tanımlama kısmında diyecek ki X rakam, Y rakam ya da X ve Y al doğal sayıdır diyecek. Sen bunları soru içerisinde kullanacaksın. Şimdi diyor ki X ve Y doğal sayı olmak üzere. Ben bunun şu küme içerisindeki elemanlar olduğunu anladım. X ve Y doğal sayı. X artı Y eşittir on sekiz ise A çarpı B çarpımının alabileceği en büyük değer kaçtır? Arkadaşlar çok klasik bir soru artık bu. Şimdi bu tür ifadelerde bazı arkadaşlarımız ezber yapıyor. İşte X artı Y on sekiz verirse işte A çarpı B bulmak için birbirine en yakın değer ya da birbirine en uzak değeri al. Bakın hiç gerek yok. Biz ezber yapmayacağız. Matematik anlatırken şunu ezberle, bunu ezberle, bunu öğren yani demeyeceğiz. Ezberlemek yok. Arkadaşlar işin mantığını anlayacağız. Ee, bilmemiz gereken e, bazı kavramlar olacak elbet. Onları anlatacağız ama ezbere karşıyız. İlyas Öner ezber sevmiyor diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar x ve y doğal sayı. Burada deneme yapacağız. Bakın x artı y on sekiz a çarpı b benden isteniyor. Eğer x artı y'yi verip a çarpı b istiyorsa ya da a çarpı b'yi verip x artı y ile alakalı yorum yapmanı istiyorsa bu tarz sorularda biz uç noktalarla işlem yaparız. Genelde benim aradığım cevap uç noktalarda olacak. Nasıl uç nokta? X artı y on sekiz ise x artı y'yi bana on sekiz olarak verebilecek birbirine en yakın iki değer, en uzak iki değer. Bunlara bakacağım. Şimdi x artı y on sekiz ise x artı y eşittir on sekiz yazdım. Bu ifadeyi bana veren uç noktalar arkadaşlar birbirine en uzak iki değer. Yalnız dikkat etmem gereken bir ifade var. Doğal sayı. Evet. Şimdi x'i ben uç değer olarak düşünürsem, birbirinden en uzak iki ifade olarak düşünürsem sıfır ve on sekiz alabilir miyim? Alabilirim. Bakın birbirine en yakın iki değere gel. Eğer rakamlar farklı dememişse, yani sayılarımız birbirinden farklıdır dememişse dokuz ve dokuz değerini alabilir miyim? Evet, x ve doğal sayı olmak üzere x artı on sekiz farklı dememiş. Şimdi arkadaşlar birbirine en yakın iki değer, en uzak iki değer bana on sekiz ikisini de veriyor mu? Yani ikisi de eşittir on sekiz sonuçta, doğru mu? Toplarsanız eşittir on sekiz, toplarsanız eşittir on sekiz. Peki çarpımlarını benden istiyor. Bu arada x ve y a çarpı b ne alaka ya? Burada niye böyle bir şey yaptık biz? Arkadaşlar a dediğimiz ifade x, b dediğimiz ifade y olacak. Evet. Düzeltelim bunu hemen. Düzelttik arkadaşlar. Bu şekilde devam edelim. Şimdi dediğim gibi sıfır, on sekiz ifadesi var. dokuz, dokuz ifadesi var. O zaman x çarpı y benim için ne olacak arkadaşlar? X çarpı y şurası için sıfır çarpı on sekiz eşittir sıfır yapıyor ki dokuz artı dokuzu ifadesini kullanırsam yani dokuz çarpı dokuz burada da eşittir seksen bir gelecek. Benden ne istiyor şimdi? En büyüğü mü en küçüğü mü? En büyük istiyorsa arkadaşlar alacağım ifade, yani bu çarpımın alabileceği en büyük değer seksen birdir. Evet arkadaşlar, kalemimiz elimizden uçtu. Hemen diğer sayfamıza geçelim. Evet.
Şimdi arkadaşlar sayma sayıları. Bakın aslında ben e, bu sayı kümelerini anlatırken sayma sayılarını bir sayı kümesi elemanı olarak almıyorum. Yani burada yine değinmek istedim. Sayı kümeleri aslında, yani pardon sayma sayıları, sayma sayıları dediğimiz ifade aslında doğal sayılarımız. Ama tek bir farkı, bakın pozitif doğal sayılarımız diyeceğiz. Şimdi pozitif doğal sayılar, yani n artı ifadesiyle gösterdik bakın. Pozitif doğal sayılar dediğimiz zaman sıfır almıyoruz. Doğru mu? Biraz sonra tam sayıları anlatırken ben sıfırın bir pozitif ya da negatif olmadığını belirteceğim. Ama burada bakın sıfırı almıyoruz. bir, iki, üç gelecek sonsuza kadar ki yine tam değerlerimiz. Ya da şöyle düşünebiliriz. Bakın sayma sayıları bizim saymak için kullandığımız sayılardır aslında. Şimdi benim kalemlerim var. Arkadaşım bir kalem varsa bir kalemim var. İki tane varsa bir, iki diyorum değil mi? Üç tane kalemim varsa bir, iki, üç kalem diyorum. Kalem yoksa ben burada e, sayabileceğim bir ifade, bir değer var mı? Yok. <laughs> Arkadaşım o zaman sayma sayıları kümesinde sıfır ifadesi yok. Yoksa sen onu sayamazsın. Olmayan bir şeyi sayabiliyor musun? Sayamazsın. Evet. Yani sıfırı almayacağımızı anladık. En küçük sayma sayısı unutma. Kaçtır? birdir. Evet arkadaşlar, geçiyoruz hemen sayfamıza. Evet, nereye geldik? Tam sayılara. Sayı kümelerindeki diğer bir ifademiz. Arkadaşlar tam sayıları biz neyle gösteriyoruz? Bakın Z ile gösteriyoruz. Z bizim için tam sayılar. Şimdi tam sayılar kümesi, bakın tam değerlerden bahsediyoruz burada. Tam değerler. Bakın yine küsurat olayı yok. Tam olan değerlerimiz olacak burada. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş sonsuza kadar gidiyor. Eksi bir, eksi iki, eksi üç sonsuza kadar gidiyor. Bir tanımlama kısmında eğer ben tam sayıyla karşılaşırsam hemen bir taraftan sanki bana biri çıtlatıyor gibi böyle ne diyecek? Negatifi unutma, negatifi unutma, negatifi unutma sakın ha. Evet arkadaşlar bir e, soru var karşınızda ve soruda diyor ki X, Y, Z ya da A, B, C işte eşittir tam sayıdır diyor. Eğer böyle bir ifadeyle karşılaşırsan hemen beynin bir tarafında diyecek ki arkadaşım bak negatifi unutma, negatifler de var, dikkat. Evet. Arkadaşlar tam sayılar bakın bu ifadelerden oluşuyor. Bu kümenin elemanları yani bu elemanların hepsi bizim için bir tam sayı değerdir arkadaşlar. Ben sayı doğrusunda bu ifadeyi gösterecek olursam bakın sıfır, artı bir, artı iki, artı üç, eksi bir, eksi iki, eksi üç böyle bu şekilde gidecek. Dikkat etmem gereken olay şu. Biz negatif tam sayıları z eksiyle gösterirsek, pozitif tam sayıları z artıyla gösterirsek sıfır ne pozitif ne negatif bir değerdir arkadaşlar. Sıfır bizim için nötrdür. Nötr bir kavram olarak alacağız bunu. O zaman arkadaşlar bizim tam sayılar kümesi şöyle bir, yani kümesini şöyle bir e, ifadeyle gösterebiliriz. Z dediğimiz olay tam sayılar eşittir. Negatif tam sayılar birleşim sıfır, birleşim pozitif tam sayılar diyeceğiz. Güzel. Evet, unutma sıfır pozitif ya da negatif değildir. Nedir arkadaşlar? Nötr. Nötrdür bizim için. Evet.
En büyük negatif tam sayı nedir arkadaşlar bizim için? En büyük negatif tam sayı eksi birdir. Şimdi arkadaşlar bakın, dikkat ederseniz pozitif sayılarda biz sıfırdan uzaklaştıkça değerlerimizin büyük olduğunu görürüz. bir, iki, üç, dört sayı değeri büyüyor, büyüyor. Evet. Şimdi negatif sayılarda ise sıfırdan uzaklaştıkça sayının küçüldüğünü görüyoruz. Eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört. Evet arkadaşlar, sıfıra yaklaştıkça yani sayımız büyüyor. Ya da şöyle bir ifade kullanabiliriz, daha genel olsun. Sayı doğrusunda sayılar sürekli sağa doğru büyür. Evet arkadaşlar, sayılarımız sürekli sağa doğru büyür, sola doğru küçülürler. Dikkat edin, eksi dört, eksi üç, eksi üç, eksi dörtten daha büyük bir ifadedir. Eksi bir, eksi ikiden daha büyük bir ifadedir. Artı bir, eksi birden daha büyük bir ifadedir. Ya da artı bir, sıfırdan daha büyük bir ifadedir deriz. Bunu unutmayacağız. Eksi bir en büyük negatif tam sayı eksi birdir. Dikkat. Burası bizim için önemli. En küçük pozitif tam sayı kaçtır arkadaşlar? Artı birdir o zaman, doğru mu? Pozitif dediği için en küçüğü istiyor bizden, artı birdir diyeceğiz. Evet arkadaşlar. Peki bu sayfamıza geçiyoruz o zaman. Hemen güzel bir sorumuz var burada. X ve Y birer tam sayı olmak üzere. Evet, birer tam sayı mı dedi? Hemen dikkat. Beynin sağ tarafında ya da sol tarafında bir şey bana dürtüyor. Böyle bir şey söylüyor. Ne diyor? Negatifi unutma, negatifi unutma, negatifi unutma sakın ha. X çarpı Y kırk sekiz olduğuna göre X artı Y'nin en büyük değeri, en küçük değeri. Şimdi arkadaşlar bakın. X çarpı Y eşittir kırk sekiz ifadesini bana vermiş. Yine X çarpı Y verip X artı Y hakkında yorum mu istiyor? Madem böyle bir ifade var, hemen ne diyorduk? Biz uç noktalarda gezecektik, doğru mu? Yani bizim işimiz ne olacaktı? Uç noktalar arkadaşlar. Uç noktalarda işlemler yapacağız. Şimdi x çarpı y'de uç noktalar dediğimiz olay mesela nedir? Ben sıfırı söyleyemem değil mi? X'e sıfır veremem. Niye? Çünkü sıfırla bir şeyi çarptığında sıfır elde ederim zaten. O zaman x'e bir en küçük değer olarak bir verdiğim zaman y nedir benim için? kırk sekizdir. E peki birbirine en yakın iki değer al. En yakın iki değer aldığımızda kırk sekizi veren ne var arkadaşlar? altı ve sekiz mi? altı ve sekizi aldığımda altı çarpı sekiz de kırk sekizi verir. Şimdi ben bunların toplamına bakarsam kırk dokuz. Bunların toplamına bakarsam arkadaşlar on dört. Bana neyi soruyor? X artı y'nin en büyük değeri. Şimdi en büyük değerinin ben kırk dokuz olduğunu anladım. Eyvallah, sıkıntı yok. O zaman en küçük değerine de bakalım. Şimdi en küçük değeri on dört mü? Hayır, sakın ha. Ne yapacağız burada? Dikkat. Neye dikkat edeceğiz? Az önce işte bana gelen o fısıltıya. Tam sayı diyordu ya. Buna dikkat edeceğiz işte. Ne diyordu o tam bana gelen fısıltı, ne diyordu? Negatifi unutma. O zaman arkadaşlar dikkat edin. İki tane negatif tam sayının e, çarpımı da kırk sekizi verebilir ki bana. Ne diyebilirim? Mesela eksi bir eksi kırk sekiz alabilirim. Ya da eksi altıya eksi sekiz alabilirim.
Burada toplam bana neyi verecek arkadaşlar? Ben ikisini toplarsam eğer eksi kırk dokuzu verecek. Burada toplam neyi verecek? Eksi on dördü verecek. Şimdi bu ifadedeki tüm değerleri, yani tüm ifadeleri yazdık. Nerede? Uç noktalardaki. Evet. Artık benim aradığım cevap bunlardan biri olacak. Şimdi en küçüğü istiyor. En büyüğünü bulmuştuk zaten ki en küçüğü nedir arkadaşlar? Eksi kırk dokuzdur diyeceğiz. Maksimum, minimum değeri. Bazen arkadaşlar sorularda maksimum, minimum değeri olarak da geçiyor diyeceğiz. Evet, farklı bir sorumuz. Bakalım hemen. X ve Y birbirinden farklı pozitif tam sayılar. Bakın birbirinden X ve Y birbirinden farklı, bakın pozitif tam sayılar olduğunu söylüyor. Tanımlama kısmını okurken arkadaşlar altlarını çizelim. Şimdi bana pozitif tam sayılar diyor. bir. Birbirinden farklı diyor. Dikkat! Sayıları birbirinden farklı alacağım. Olmak üzere ayrıca bir şey daha var burada. Ayrıt uzunluklar tam sayı olan. Bakın ayrıt uzunlukların tam sayı olduğu ve daha benim için önemli. Bir karenin alanı yedi çarpı x. Şimdi arkadaşlar bir karede, kare nedir benim için? Ee, dört kenarı eşit olan, iç açıları üç yüz altmış derecedir zaten bir dörtgen olduğu için. Ee, her bir iç açısı da doksan derece olan, doğru mu? Ee, bir dörtgendir. Şimdi kenarlar aynı olduğu için mesela atıyorum, e, keşke x ifadesini kullanmasaydık. Neyse x kullanalım, önemli değil. X x olursa ki alanı nasıl buluyordum ben? Ne diyecektik arkadaşlar? X kare benim için bu karenin alanıdır. Doğru mu? Alan dediğimiz olay x kare. Yani iki kenarın çarpımı. Küp dediğimiz olay nedir arkadaşlar? Üç boyutlu bir cisim olarak düşünebiliriz arkadaşlar. Şimdi bu küpte ise yine tüm ayrıtlar, yani şu kenar uzunlukları arkadaşlar, tüm ayrıtlar birbirine eşit. X, X, X dersem ayrıtlara nedir buradaki X, X dediğimiz olay? En, uzunluk nedir arkadaşlar? En, boy, uzunluk olarak da yani en, boy, şurasını uzunluk olarak alabilirim. Doğru mu? Buradaki bizim hacim ise, bakın hacim ise üç boyutlu isimlerde hacim bulabiliyoruz. Doğru mu? Nasıldır peki? üç ayrıtın çarpımı. üç farklı ayrıtın çarpımı ki burada zaten farklı ayrıtımız yok ki x küp oluyor. Doğru mu? Şimdi tabii diyor ki ayrıt uzunluklar tam sayı. Yani buradaki ayrıtlarımız tam sayı olacak. Şimdi diyor ki bir karenin alanı yedi x. Şimdi şuradaki x haricinde buradaki sorumuza bakalım. Bir karenin alanı yedi x. Şimdi yedi x arkadaşlar bir ifadenin karesidir. Doğru mu? Bir ifadenin karesi olacak. Bir küpün hacmi de diyor üç çarpı x artı y. Bu da aslında mesela bu a kare şeklinde bir ifadeyken bu işte b küp şeklinde bir ifade olacak. Doğru mu? Peki. Veriliyor. X artı y toplamı en az kaçtır? Benden ne istiyor? Minimum x artı y eşittir soru işareti. Şimdi arkadaşlar dikkat. yedi çarpı x.
Bir sayının karesi ise ve bu değerler tam sayı, unutmayalım. O zaman x'in en az kaç alabileceğini, yani hangi değeri alabileceğini biliyoruz. X minimum x için minimum x eşittir yedi dememiz gerekiyor mu en az? Niye arkadaşlar? Ben altı dersem bir sayının karesi olmaz ki. beş dersem olmaz ki. dört dersem olmaz ki. üç dersem olmaz ki. bir dersem olmaz ki. Zaten pozitif tam sayı olduğunu da biliyorum. X o zaman, yani x için minimum x değeri için ne diyeceğiz o zaman? yedidir diyeceğiz. üç çarpı x artı y. Şimdi arkadaşlar artık üç çarpı x'in ne olduğunu biliyorum. yedi artı y ifadesi eşittir b küp diyor. Şimdi buradaki üçü bakın ben kullanacağım. Madem bir, yani şöyle diyeceğiz. bir ayrıtı üç birim o zaman. Doğru mu? bir ayrıtı üç birimse burada üçün karesi mi gerekecek benim için? üçün küpünü elde edebilmem için. O zaman üçün karesi olacaksa y nedir benim için? Yani y eşittir iki almamız gerekiyor mu? Yani şunu söyleyelim. Minimum y de eşittir iki. Evet. Şimdi arkadaşlar bu ikisini toplamam mı gerekiyor? Benden minimum x artı y'yi istiyordu. Şimdi arkadaşlar o zaman ne yapacağız? Şu ikisini toplarsak yedi artı iki o da eşittir dokuz ifadesi benim karşıma gelecek. X artı y en az kaçtır diyordu. Evet, bu yeşil kalemimiz mürekkebi azalmış herhalde. Evet, devam edelim arkadaşlar. Hemen diğer sayfamıza geçiyoruz. Şimdi x, y, z birbirinden farklı. Hemen arkadaşlar altını çiziyorum. Birbirinden farklı diyor. Tam sayılardır. Bakın tam sayı diyorsa hemen ne dedim? Negatifi unutma. İşime yarar yaramaz arkadaş. Önemli değil. Ben bunu unutmayacağım. Şimdi x çarpı y eşittir otuzdur diyor. Bakın şurada yazayım hemen. X çarpı y eşittir otuz ifadesini yazdım. Bir de z artı t eşittir on iki. Birbirinden farklı değerler zaten. Ayrı ayrı yorumlayabiliriz, doğru mu? Şimdi burada arkadaşlar yine x artı y'den bahsediyor. Burada da z çarpı t'den bahsediyor. Madem öyle biz yine uç değerlerde işlemler yapacak mıyız? Yapacağız. X çarpı otuzsa hemen uç değerlere bakalım. Dikkat etmem gereken x ve y'nin birbirinden farklı olduğu. Bakın birbirinden farklı değerler diyor ve tam sayılar. Negatifi de unutmayacağız. Şimdi x çarpı y otuzsa bakın uç değerlerde yine bakalım. bire otuz. Evet. altıya beş birbirine en yakın olan iki ifade mi? Eksi bire eksi otuz. Eksi altıya eksi beş değerlerini alabilir. Z artı D için bakalım arkadaşlar. Uç değerler. Bakın tam sayı diyor. Birbirine en yakın iki değer alırsak altıya altı alamam. Niye? Arkadaşlar altıya altı alırsak tamam uyuyor en yakın ama sayılar birbirinden farklı ibaresini o zaman es geçmiş olurum ki olmaması gereken bir şey değil mi? O zaman ne yapabiliriz arkadaşlar? beşe yedi alabilirim. Birbirine en yakın iki değer. En uzak, en uzak iki değer alırsam mesela ne diyebilirim arkadaşlar? sıfıra on iki olarak da alabiliriz.
Güzel. Şimdi bakalım, yorumlayalım. Şimdi arkadaşlar bakın x artı y en çok on yedidir diyor. Şimdi x artı y yani x ve y için inceleyelim. bire otuz toplarsam ben otuz bir ifadesini elde ederim. E zaten bu daha büyük bir ifade. Diğerlerine bakmama bile gerek yok değil mi? Zaten ki bu en büyük değeridir ki en çok on yedi ne olur arkadaşlar? Olmaz. Z çarpı t en çok otuz beştir diyor. Bakın beş ve yedi birbirine en yakın iki değer aldığımda o zaman beş çarpı yedi evet arkadaşlar ne oluyor? Eşittir otuz beş ifadesi oluyor. beş çarpı yedi eşittir otuz beştir. Şimdi en çok otuz beştir diyor. Dikkat! Evet arkadaşlar, diğer şıkka bakalım hemen. beş çarpı yedi otuz beş gerçekten sağlıyor. Doğru mu? Burada dikkat edeceğimiz olay eğer küçük ifadesini kullansaydı ayrı. Ama büyük ifadesini kullandığı için diğerlerine bakmama gerek yok. Zaten negatif değerlere bakmama hiç gerek yok. İki negatif değerin toplamı sonuçta pozitif bir değer yapmaz. Doğru mu? Güzel. beş çarpı yedi otuz beş ifadesi o zaman bizim için doğrudur. Daha çünkü niye? Ben altıya altı alsam tam otuz altı oluyor fakat ifade şuraya uymuyor. Bu iki ifadesi bizim için o zaman doğrudur diyeceğiz. Peki x artı y en az on birdir. Şimdi şuraya tekrar x ve y'ye geldim. Şimdi en az ifadesi bakalım altı beş kaç yapıyor? Tamam on bir yapıyor. Eksi bir eksi otuz. Eksi otuz bir yapıyor. Eksi altı eksi beş arkadaşlar dikkat edin eksi on bir yapıyor. Buradaki en küçük değer kaçtır? Eksi otuz birdir arkadaşlar. O zaman bu da olmuyor. Yani üçüncü şıkkımızda uymuyor. Hemen ne yapalım? Diğer sayfamıza geçelim. Şimdi A B eleman tam sayı. A çarpı B eşittir on çarpı B artı otuz altı olmak üzere. Diyor ki A'nın alabileceği en büyük ve en küçük değerler nelerdir? Arkadaşım şimdi soruya dikkat. Birincisi tanımlama kısmında A ve B'nin bir tam sayı olduğunu söylüyor. Burası benim için çok önemli. Bana bir denklem vermiş. Bu denkleme göre diyor ki A'nın alabileceği, benden A'yı mı istiyor? Bakın sende arkadaşlar sizden eğer bir ifade isteniyorsa, bir değer isteniyorsa bu değeri oradan bir cımbızla. Şöyle bir cımbızlayıp bir kenara çek. Sen nesin arkadaş? Sen neyin nesisin? Sen neyin fesisin? Evet. Seni bir göreyim hele. Boyunu posunu bir göreyim hele değil mi? Bir A'yı çekelim oradan. Benden A'yı mı istiyor? A'yı yalnız bırak. B'yi at diğer tarafa. Şimdi A çarpı B eşittir demiş ki on B artı otuz altı. Doğru mu? B'yi her tarafı, her iki tarafı B'ye bölersek bakın B'ye böldüm, B'ye böldüm. Şimdi buradaki B'ler gitti. Doğru mu? O zaman ne oldu? A eşittir on B artı otuz altı bölü B yaptı. Doğru mu? Bu bölme ifadesini şöyle gösterebilir miyiz? A eşittir on B bölü B yani on artı otuz altı bölü B.
Bakın A'nın işte boyunu posunu gördük. Şimdi madem A'nın boyunu posunu gördüm, yorumlama yapabilirim artık değil mi? Yorumlamamı burada yapalım. Şimdi A'nın alabileceği en büyük ve en küçük değerleri yine soruyor bana. Arkadaşlar bakın A ve B tam sayı, yani B negatif değerler de alabilir. Doğru mu? B pozitif değerler de alabilir. B bakın bir tam değer, A'nın bir tam değer olduğunu biliyorum. B'nin de bir tam değer olduğunu biliyorum. Ben bir tam sayı oluşturacaksam iki tam sayı toplarsam anca bir tam sayı elde edebilirim. Doğru mu? Yani ben bir tam sayıyla bir küsuratlı bir ifade alırsam bu bana bir tam sayı verebilir mi? Hayır. O zaman on zaten bir tam sayı. O zaman otuz altı bölü B ifadesinin de ayrıca bir tam sayı olması gerekiyor. Şimdi otuz altı bölü B bir tam sayıysa B otuz altının bölenleridir. B hangi değerleri alabilir? otuz altının bölenleri bir, iki, doğru mu? üç, dört, altı. Yani bunlara bölünebiliyor. dokuza bölünebiliyor. Doğru mu? Ondan sonra on ikiye bölünebiliyor. Ondan sonra on sekize bölünebiliyor. otuz altıya bölünebiliyor. Tabii de bunların negatifleri var. Mesela eksi bir, eksi iki gelecek gelecek. Eksi otuz altıya kadar değerler alabiliyor. Şimdi tabii ben burada ne istiyorum? A'nın A'nın en büyük ve en küçük değerini istiyorum. Şimdi arkadaşlar B'ye o zaman bir değerini verirsek. Bakın B eşittir bir için. Şimdi B ne kadar küçük olursa otuz altı bölü B ifadesi ne kadar ne olacak? Arkadaşlar o kadar büyük olacak. Doğru mu? Büyük değer alacak ki A da o zaman maksimum değerini alır. O zaman tabii bu pozitif değerler için, bir de negatif değerler için ayrı bir şey söyleyeceğim. B eşittir bir için ben bir aldım. otuz altı bölü bir. Bakın deneme de yapabiliriz burada isterseniz. otuz altı bölü bir otuz altı. Yani A eşittir o zaman on artı otuz altı eşittir kırk altı yapıyor. B mesela iki al. Bak otuz altı bölü iki on sekiz. Topla yirmi sekiz düştü. otuz altı al. otuz altı bölü otuz altı bir. Artı on, on bir. Bak düşüyor. O zaman arkadaşlar pozitif değerler için konuşuyoruz. A'nın maksimum değeri için ben B'yi bir aldım ve A'yı kırk altı buldum. Bu zaten bulacağım maksimum değerdir. Minimuma gelelim. Minimumda benim bir kere zaten negatif değerlere bakacağım belli. Yani negatif değerlere bakacağız şimdi. Peki eksi bir mi acaba? Yine aynı şeyi söylüyorum. Uç noktalar. Eksi otuz altı mı acaba? Eksi bir verirsem bakın eksi otuz altı, yani şöyle diyelim B eşittir eksi bir için A eşittir ne yapar acaba? A eşittir otuz altı bölü eksi bir eksi otuz altı yapıyor. Eksi otuz altı ile onu topla. Yani on artı eksi otuz altı o da eşittir eksi yirmi altı mı? Evet arkadaşlar eksi yirmi altı değerini aldı. Bu da bizim için minimum değerdir. Hocam eksi otuz altıyı da deneyin. Deneyelim. Eksi otuz altıyı verirsem burada bakın otuz altı bölü eksi otuz altı eksi bir. on ile topla dokuz. Evet, eksi yirmi altı daha küçük bir ifade. Zaten ben minimum değerini arıyorum. Minimum değeri de
Take control.